Merhabalar domatesler. Bugün Kiki ile birlikte yine PKXD'deyiz arkadaşlar. Uzun bir süre video çekmemiştim okuldan dolayı. Şimdi bir video daha yükleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki güncelleme geldi. PKX'ye bayağı oldu hatta. Mağazaya yeni şeyler eklendi ama ben size onları göstermek istiyorum. O zaman hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar hafif nezle gibi bir şeyim. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor. Flicker arkadaşlar burada. Flicker yine geldi. Bu paketi zaten biliyoruz arkadaşlar. Bir kötü karakter mi? Flicker. İyi bir kötü karakter mi? Bakalım. Meteor taşı kılıcı var arkadaşlar burada. 30 elmasa bakalım. Değişik bir kılıç. BFO bunun şeyi. Hani sağlık dostu gibi bir şey ve 30.000 liraya. Ve Flicker'ın peti var arkadaşlar burada. Flicker'ın zırhı ve tehlikeli motosiklet. Yelkenler Fora diye bir yer var. Denizci üniforması çıkmış arkadaşlar şöyle. Acayip güzel aslında, alınabilir, çok tatlı. Ben alacağım galiba bu videoda. Ama bilmiyorum. Emin değilim daha. Yani paraya göre karar vereceğim. O zaman devam edelim. Burada arkadaşlar siyah tek boynuz paketi var. Bu zaten bayağıdır vardı. Ama şimdi tekrar getirilmiş. Bu zaten bende var. Tam kıyafet diye bir şey var burada. Değişik şeyler. Hafif uçak var. Ben aslında uçak alabilirim ama bilmiyorum. Kara ejderha. Hiç merak etmiyorum bunu. Kırmızı şimşek. Bu XDRP'deki araba bu arada. Ev pisti diye bir şey gelmiş. Podyum evi yani. Ama 400 elması biraz fazla. Beyaz köpek balığı paketi ben bundan aldım arkadaşlar. 40 elması çok bir şey de değil ayrıca. Burada kostüm var ama kostüm çok hoş değil. Başka? Tuvalet odası gibi bir tuvalet var galiba. Ama sadece bunu veriyor herhalde. Anlamadım. Ürkütücü mobilyalar, perili bloklar, korku korkuluğu falan. Değişik şeyler. Bir de arkadaşlar korsan gemisi gelmiş. Ama 550 elmas normalde alırdım. Bu şekilde başka ne var? Göstermediğim. Bir şampiyon gibi oyna. Burada arkadaşlar acayip güzel bir paket var. Yani normalde biliyorsunuz yani bilgisayarda 3 lira 4 lira olarak gösteren şeyler şeyde tablette veya mobilde 7 lira olarak gösteriliyor ama bunun tablette bakıldığı şeyi yanlış olmazsa 30 lira falan. Ben hemen şimdi kontrol edip geleyim hatta.
Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen bakıp geldim. Ve arkadaşlar acayip ucuzmuş. 30 lirayı bırakın. 6 liraymış arkadaşlar ve ben ne yaptım? Bunu aldım. Evet arkadaşlar, saçımız aşırı güzel. Ya ben bayıldım açıkçası buna. Çok güzel bir kombin. Yani çok hoşuma gitti. Bilmiyorum arkadaşlar, böyle havalanan bir saçımın olması çok hoşuma gitti ve kıyafetlerine de bayıldım ayrıca. Şimdi bizim dükkandan başka alacaklarımız da var. Buradaydı. Denizci üniforması arkadaşlar. Bakalım isterseniz. Şöyle. Tabi böyle olmayacak da tam olarak. Böyle bir forma bence bu mükemmel. Şöyle gösterelim. Bu şekilde etek, pantolon, ayakkabı. Ay çok güzel hepsi. Ben bundan da alacağım arkadaşlar şimdi. Ve bastım. Dönüyor, dönüyor. Hadi. Hadi ver ne olur. <gasps> Ay gözlük falan da var. Aşırı tatlı. Ben o gözlüğü bayağı iyi kombinlerim bu arada. Çünkü biliyorsunuz çok fazla gözlük şeyleri falan, yani hani normal böyle numaralı gözlük gibi gözlükler gelmiyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Ay bayağı güzel gözlüğün görünüşü falan. Aşırı güzel şeyler var. Şöyle. Denizci üniformasının eteklisi var. Bir de normal düz pantolonlusu var. Bu gayet hoş olmuş. Başka yapılabilecek bir şey yok sanırım arkadaşlar. Şöyle. Bayağı güzel yani ama. İyi ki de almışım arkadaşlar bunu. Çok hoşuma gitti. Gördüğünüz üzere ayakkabılarımız falan şahane. Hele ben saçımı çok beğendim. Ben bunları bir sonraki videoda çok güzel bir şekilde normal bir kızmış gibi kombinlerim. Şimdi girelim arkadaşlar hamburger evine. Ve bir tane tarif yaparak bitirelim videoyu. Öylesine yani şu an aklımda ne tarifi yaptığımı bilmeden koyalım bunu. Ne çıkacak? Aa tamam. Hemen yiyelim bunu. Şöyle koyalım. Koydu mu? Koymadı. Yedim. Neyse tamam. O zaman videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.